Bugün yatırım dünyasında hem tecrübeleriyle hem de vizyonuyla bize ilham olan değerli isim Orhan Mutlu Topal ile birlikteyiz. Kendisiyle yatırım stratejileri, girişimciliğin dinamiği ve gelecek fırsatları ile ilgili röportaj gerçekleştireceğiz. Mutlu Bey, tekrardan hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş buldum, sağ olun.
Kendinizi tanıtmak ister misiniz?
Kısaca 1972 Ankara doğumluyum. TED Ankara Koleji'nden sonra Ankara Tıp'tan mezun oldum 1996'da. O süreçten bu yana da halen aile şirketimizde ilaçlar ve çocuk aşıları alanında çalışmaya devam ediyorum. 2019'dan bu yana da aktif olarak startup girişimlerle ve girişimcilik dünyasıyla ilgileniyorum.
Evet. Teşekkür ederiz. O zaman sorulara geçiyorum.
Memnuniyetle.
En temelden alalım. İlk sorumuz temelden olsun. Yatırımcılık yolculuğuna nasıl başladınız?
Şimdi şöyle, her ne kadar kendi devam eden bir işimiz olsa da ki 1960'lardan bu yana devam ediyor, farklı ürünler ya da farklı ürün gruplarına çalışmakta şirket içi bir çeşit yatırımcılık olarak değerlendiriyorum geçmişe baktığımızda. Ama startup girişimlerle ya da teknoloji girişimleriyle ne zaman ilgilenmeye başladınız derseniz 2017-2018 döneminde İstanbul'da böyle çok yoğun demo day'ler, startup tanıtımları, yeni girişimlerin kendini anlattığı toplantılar oluyordu. O zaman merak etmeye başladım ve özellikle sağlık alanında olan konu başlıklı girişim toplantılarını ziyaret etmeye başladım. Daha sonra bu alandaki yani ilk yatırımım 2019 yılında oldu. Fonbulucu.com'un daha doğrusu paya dayalı kitle fonlaması tebliği ve bunun getirdikleri gibi konu başlığında hiçbir şey anlamadığım bir toplantı vardı. Eşimle bir yemek çıkışında onu görmüştüm. Hadi şunu bir dinleyelim dedim. Orada işte fonbulucu.com'un kurucu genel müdürü Hakan Bey bir sunum yaptı. O zaman da ilk yatırım yaptığım girişim oldu. Ondan sonra da bu süreç daha hızlı bir şekilde devam etti.
Peki birden fazla yatırım hikayeniz olmuştur.
Hı.
Bunun içinde sizi en çok heyecanlandıran bir yatırımınız oldu mu?
Şimdi en çok heyecanlandıran fon bulucunun kendisi. Yani şöyle söyleyeyim, ilk yaptığım yatırım TL bazında şu anki değeri 60x. Döviz bazında da 20x'lerde. Bu insana keyif veriyor ve o vesileyle de pek çok girişimciyle de tanışma fırsatı oldum.
Yurt dışında da yaptığım yatırımlar var. En çok heyecanlandığım bir tanesi yurt dışında yaptığım. Çünkü pek çok süreci geçtiler ve işte şu krizler arka arkaya ve Amerika seçimleri şeyleri olmasaydı borsaya açılacaklardı ve ilk defa bir güzel exit yapma umudumuz vardı ama şimdi şeyler bekliyor, girişimci bekliyor. Ortalık biraz durulunca bakalım göreceğiz.
Peki bu yatırımlar arasında en pişman olduğunuz bir yatırım oldu mu?
Pişman olduğum yok. Çünkü bu işin doğası gereği hani diğer potansiyel yatırımcılara da anlatırken startup dünyasında ya da girişimlere, erken aşama girişimlere yatırım yaparken şöyle bir şey var. Daha para cebinizden çıkmadan yapacağınız yatırımın %90'ının battığını biliyorsunuz. Ama hangisi batacak, hangisi çıkacak bunu ne yazık ki bilemiyoruz. İşte bu farklı sunumlar, değerlendirmeler neticesinde yani yatırım yaptığım her 10 girişimden bu 6'sının kesin batacağını, 3'ünün böyle işte kendini top kurtaracağını biliyorum. Bir tanesi de fırlayacak. Yani bu istatistiksel bütün dünyada kabul görmüş bir söylem. Dolayısıyla hani pişman olduğum yok. Bunu çünkü bilerek yapıyorsunuz. Süreç içinde inşallah başarılı olanların sayısı daha fazla olursa daha güzel olacak tabii.
İnşallah. Tabii siz diyorsunuz ki biz hepsine batacak gözüyle bakıp giriyoruz.
Hayır, hepsine çıkacak gözüyle giriyoruz.
Ha, hepsini.
Ama bunların bir kısmının batacağı, yani bu o ekosistemin bir gerçeği.
Doğrudur. Peki siz Türkiye'deki girişimcilik ekosistemini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye'de girişimcilik şöyle, çok aktif ve heyecanlı bir genç kitle var. Ve yanılmıyorsam 5-6 ay önce bir katıldığım toplantıda şöyle bir araştırma sonucu vardı. Tohum yatırımda girişimcilerin en rahat ve en kolay paraya ulaşabildiği ülke Türkiye. Türkiye özelinde de İstanbul. Dolayısıyla bir girişimcilik ruhumuz var ve tohum aşamasında buna yatırılacak para da var. Bizdeki sıkıntı tohum sonrası daha çok paraya ihtiyacı olduğu, girişimin büyüyeceği zamanki paranın olmayışı.
Dolayısıyla ülkemiz bu konuda bence hani gelişiyor, büyüyecek de.
Peki yani Türkiye ya da dünya bazında gelecek 5-10 yıl içinde hangi sektörlerin öne çıkacağını düşünüyorsunuz?
Sağlık, finans ve tarım.
Biraz daha özele inebiliyor muyuz peki?
Şöyle, niye sağlık? Ülkemizde şu anki ortalama yaşam 78. Yaşlanıyoruz ve geçen sene Türkiye'de yıllık doğum sayısı ilk defa 1 milyonun altına indi. Yani 20 küsür yıldan sonra. Doğum sayısı azalıyor, yaşlanan nüfus artıyor ve bizim artık bir nüfus piramidimiz yok. Bizim bir nüfus dubamız var. Özellikle 65 yaş üstü her kohort artık 1 milyonun üstündeki rakamlara doğru gidiyor. Ve biz bu nüfusun ihtiyaçlarını bilmiyoruz. Dolayısıyla burada inanılmaz bir potansiyel var. İhtiyacı bilmiyoruz. Bu ihtiyacı nasıl karşılayacağımızı da bilmiyoruz. Bu konuda deneyimli bizden daha fazla işte Japonya var, Tayvan var, Güney Kore var, Almanya var, İngiltere var. Onlarda da böyle süper çözümler yok. Dolayısıyla orada bir büyük alan bekliyorum. Finans niye? Artan dünya nüfusuyla beraber finansal teknolojilere olan ihtiyaçlar artıyor ve gelişiyor. Ve hani devletler ne kadar kontrol etmeye çalışırsa çalışsın, finans dünyası daha bağımsız bir şekilde, sınırları aşan şekilde ilerliyor ve özellikle yeni neslin harcama alışkanlıkları değişiyor. Dolayısıyla yani finans alanında yeni çözümlere ihtiyaç var. Dolayısıyla orası da büyüyecek. Tarım, çünkü ne yaparsak yapalım insanlar suya ve gıdaya mecbur. Yani buna alternatif bir şey henüz yok. Hani biyolojik varlıklarız. Ben hani yakın ya da uzak gelecekte de buna çok alternatif çözümler olduğuna düşünmüyorum. Dolayısıyla bu alanda da işte susuz tarım, dikey tarım ya da topraklı tarımda verim artırıcı yöntemler, yani illa kimyasal yüklenmiş şekilde demiyorum ama alternatif yeni çözümler artan nüfusun beslenmesi için, hatta yani tarım diyorum, bunun gıdanın lojistiği de var. Çünkü en son okuduğum bir raporda Zincir marketlerde özellikle kısa son kullanma tarihi olan ürünlerde fire oranının %20'lere kadar çıktığı. Yani biz marketten et aldığımızda %20 daha fazla para ödüyoruz. Çünkü bunun yaklaşık %20'si çöpe gidiyor. Birisinde bu parayı ödemesi lazım. Tüketici olarak biz ödüyoruz. Oralarda bile yenilikçi çözümler, yani fireyi %5 azaltacak bir sistem bile bizim toplam giderlerimizi %5 düşürecek demektir.
Peki siz yatırım yaparken ilk başta neye dikkat ediyorsunuz? Öncelikle neye dikkat edersiniz?
Bir proje konusu. Çünkü biraz ilgim ve bilgim olan alanlara yatırım yapmaya çalışıyorum. Projenin konusu ve ekip. Ekip bu konuda ne kadar heyecanlı, istekli ve bilgili. İlk dikkat ettiğim şeyler bunlar.
Sağlık alanında.
Ağırlıklı sağlık diyelim. Şimdi hepsi sağlık alanında değil, bazı yani çok alakasız ama böyle çok heyecanlandıran projeler de geliyor.
Peki, tamamen hisle yatırım yaptığınız bir proje oldu mu? Bunun sonucu nasıl oldu?
Oldu, oluyor da, olmaya da devam edecek. O şey, çünkü bu iş sadece matematikten <laughs> ibaret bir şey değil. Sadece raporlardan, sunumlardan ibaret bir şey değil. Hani girişimcinin heyecanı, yaklaşımı, oturuşu, duruşu, konuya hakimiyeti, yani o bir anda ya evet bu girişimciye size para yatırılır. Bunu desteklemek lazım. Batacağını bilerek desteklediğiniz bile oluyor. Niye? Bunu hak ediyor. Bu kadar çalışmanın bir karşılığı var. Çünkü burada şöyle bir şey var. Görüştükçe, dinledikçe, üstünde çalıştıkça bir meleke gelişiyor. Ve o hani her zaman doğru sonuç verecek diye bir şey yok ama öyle bir meleke olarak gelişiyor.
Peki, girişimcide olmazsa olmaz dediğiniz özellik nedir?
Heyecan, istek ve azim.
Evet. Peki sizi başarılı bir girişimciyle bir odaya aldık. 5 dakikada onu tanıyabilir misiniz?
Tanıyamam. Bu süreler çok kısa. Çünkü bu işler ekip işi. Yani girişimci çok iyi olabilir ama bir ekip kuramıyorsa, ekibi yönetemiyorsa ya da kendisi iyi bir yönetici olamayabilir ama ekibi toparlayıp onu yönetecek iyi bir ekip kuramıyorsa one man show'lar için yani şimdiki gelişmiş teknolojiler ona izin vermiyor.
Siz bir girişimi değerlendirirken tamamen emin olduğunuz, bu proje başarılı olacak dediğiniz bir proje oldu mu?
Oldu. Yani mesela en bariz ve açık örnek Fonbulucu. Yani konuyu çok ilgimi çekti. Hakan'ın içindeki heyecan, bu konuya hakimiyeti, bilgisi ve network'ü bunun başarılı olacağını şey yapmıştı. Onun dışında da işte hani en son bireysel melek yatırımcı olarak girdiğim Humming Drone var. O sağlık alanının tamamen dışında ama iki cümleyle proje kafama yattı ve hani enerji alanında bir girişim. Onda başarılı olacağına hani %100 çok iddialı olur ama %99.9 eminim.
Siz yapsaydım diye düşündüğünüz bir yatırım oldu mu? Bir proje var mıydı?
Yok açıkçası. Niye? Çünkü bu sınırsız fırsatlar dünyasında her şeye yetişme şansımız zaten yok. Dolayısıyla hani geçip gideni hayıflanıp üzüleceğimize önümüzde, yani kaçırdığımız bir fırsat varsa önümüzde en az 10 tane fırsat var. Onları takip etmek, onları kovalamak bence daha doğru.
Peki girişimciler sizi etkilemek için ne yapmalı? Birkaç tane örnek verirseniz.
Yani onu o şekilde biraz zor ama girişimci bir konusuna hakim olmalı. İşte dün akşam yatırım komitesindeydik. 21 yaşındaki bir girişimci sunumunu yaptı. Gerçekten 7 dakikada o kadar sarih, net bir şekilde yaptık. Yani konusuna hakim, projesini biliyor, projesini başlatmış, büyütüyor, işte yatırımcılar bulmuş. Şimdi daha da büyütmek istiyor. Yani biz hiçbir şey demeden tık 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 bütün verileri hiç uzatmadan gayet güzel, temiz bir Türkçeyle anlattı. Ve dolayısıyla hani evet hani yatırım yapacağım, büyük ihtimalle kampanyaya da çıkacak ama hani onu dinlerken keyif alıyorsunuz. Dolayısıyla ben biraz da tabii yaş ortalamamız yükseldikçe dikkat ettiğimiz şeyler farklı oluyor. İşte bir yazılı bir sunum geldiğinde ben şeye dikkat ediyorum. Gramer kurallarına uygun olmasına, işte nokta, virgül bunlara, bir mail olarak geldiyse bir hani mektup formatında düzgün şekilde yazılmış, yazılmamışsa yine okuyorum ama onu okurken ki özenimle, yani yazarken ne kadar özenildiyse ben de okurken o kadar özeniyorum. Bunlara dikkat ediyorum.
Sunum şeklinde olanlarda en bariz bana göre yapılan hata, hani neye dikkat edersiniz dediğinizde bu tür sunumlar standart olarak ya 3 dakika ya 5 dakika. En uzunu 7 dakika. Ve bunu girişimci baştan bu süreyi biliyor. Sunuma şu şekilde başlayanları kesinlikle dinlemiyorum. Süre çok kısa, ben bu sürede bunu yetiştiremem. Demek ki yetiştiremeyeceksin. Ben de seni dinlemeyeyim o zaman yani. Sen anlat ama benim kafam başka yerde, bunu da çok samimi bir şekilde söylüyorum. Benim anlayacağım şekilde 3 dakikaya sığdırabilmeniz lazım. Hani meşhur bir şey vardır. En zor konuşmalar en kısa konuşmalardır. Uzun konuşmak kolay. Uzun uzun anlatmak da çok kolay. Önemli olan ana fikriyle karşınızdaki etkileyecek kadar hem açık hem de merak ettirecek şekilde. Çünkü ondan sonra ilgimi çekerse ben zaten saatlerce o konuda girişimciyle ya da işte konuyu anlatan kişiyle görüşebilirim.
Peki, iyi bir yatırımcı olmanın en önemli özelliği nedir?
Valla bu zor bir soru. Hani nasıl girişimcilik dünyasında pek çok varyantlar varsa yatırım dünyasında da çok fazla varyantlar var. Yani ben erken aşama girişimlere yatırım yapıyorum. İşte daha ileri aşamada yatırım yapanlar var. Daha büyük montanlarda yatırım yapanlar var. Dolayısıyla burada hani tek bir yatırımcı profili yok. Dolayısıyla her aşamanın yatırımcısı da aynı olmayabiliyor. Çünkü herkesin risk algısı farklı. Ben yüksek riskli bir yatırımcı şeyindeyim ve erken aşamalarla ilgileniyorum daha çok. Dolayısıyla hani iyi bir yatırımcı girişimciyi iyi dinlemeli, iyi bir dinleyici olmalı. Olabildiğince sorularla projeyi anlayabilecek kapasitede olmalı ve yatırım kararları konusunda samimi olmalı. Yani yatırım yapmayacaksa konuyu şeyde bırakmamalı. Kelimeyi bulamadım. Havada bırakmamalı. Net olarak yorumunu yapmalı. Yatırımcı ya olduğunda bir şirkete ortak oluyor ama onun yönetiminde olmayacağını, olmak zorunda olmadığını bilmeli. Ve girişimcinin talebi varsa o talepleri doğrultusunda yardım edebilir. Network'üyle destekleyebilir. Bu şekilde.
Benim sorularım bu kadardı. Bizi kırmayıp buraya geldiğiniz için, bizle bu tecrübelerinizi paylaştığınız için teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Keyifli bir sohbet oldu. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Bu keyifli sohbet için Orhan Mutlu Topal'a çok teşekkür ediyoruz. Bizle birlikte güzel tecrübelerini paylaştı. Kendisine bu yatırım yolculuğunda başarılar diliyoruz.